Yüzünüzde koyu renkli lekeleriniz var mı? Cildiniz iyileşirken koyu renkli leke bırakarak mı iyileşiyor? O zaman bu bilgiler tam sizin için aslında. Cildimizde enflamasyon süreci bazen koyu pigmente leke bırakarak iyileşme sürecine dönüşebilir. Hele hele doğum sonrasında cildimizin allanıp, kızararak, kanlı canlı bir görünüm elde etmemiz, çok güzelleştiğimiz dönemde o kızarıklığımızın iyileşirken bir de ısı görürse, bir de güneşe maruz kalırsa, ısı görerek, hafif koyulaşarak lekeye dönüşmesi olayına biz kloazma diyoruz. Aslında bunların hepsinin tedavisi mümkün. Sadece gebelik döneminde, yani kloazmanızın oluştuğu dönemde biraz sabrediyorsunuz. Sonra bebeğinizi emziriyorsunuz. Sonra emzirme döneminiz bitince bize geliyorsunuz. Biz lekelerin tedavisi için size sırasıyla bir planlama uyguluyoruz. Ama şunu bilmekte fayda var. Ben de bir leke insanı olarak, leke hastası olarak lekenin hep bizi takip eden peşimizdeki bir durum olduğunu unutmayacağız. O yüzden mutlaka ve mutlaka sadece güneşi değil, ısıyı değil, L E D ışıkları da, hatta bilgisayarın ışıklarını da yabana atmayacağız ve güneş kremlerimizi süreceğiz.